Movie Town Haber sunar. Spot ışıkları altında macera. Birazdan izleyeceğiniz görüntüleri daha önce kimse görmedi. Güney Amerika'da kayıp bir dünya. Muhteşem cennet şelalelerinin gölgesindeki bu yerde bilimin henüz keşfetmediği bitki ve hayvanlar var. Böyle bir düşmancıl zirveye kim ayak basmaya cesaret edebilir? Bugünkü konuğumuz Charles Muntz tabii ki. Halkın sevgilisi Kaşif bu hafta New Hampshire'a Zeppelin ile iniş yapacak ve kayıp dünyaya gerçekleştirdiği bir yıllık keşif gezisini tamamlayacak. Havadan daha hafif olan bu hava taşıtı Muntz tarafından tasarlandı ve ucuca eklenen yirmi iki devriye arabasından daha uzun. İşte Kaşif de geldi. Sadık köpeklerinden asla ayrılmayan Muntz hava taşıtını köpeklerin rahat edebileceği şekilde tasarladı. Gökyüzünde bir saray gibi, içinde köpek banyosu ve mekanik köpek yürütücü var. Ve hayretlik bir durum ama yerli halk Muntz'ı inanılmaz havalı buluyor. Hem de nasıl?
Macera sizi bekliyor.
Muntz bu sefer ne getirmiş olabilir?
Bayanlar baylar, karşınızda cennet şelalelerinin canavarı.
Hem de o biçim bir canavar. Peki ne oluyor? Bilim adamları karşı mı çıkıyor? Ulusal Kaşifler Derneği Muntz'ı sahte iskelet üretmekle suçluyor.
Olamaz.
Dernek Muntz'ı üyelikten çıkardı.
Oh.